Herkese yeni bir videodan merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Hilal. Bugün çokça gündemde olan bir tarif yapacağım size. Bugün brownie yapacağım. Islak kekle çok karıştırılan ama ıslak kekle çok da bir alakası olmayan bir tatlı aslında. Hemen yapmaya başlayalım. Şurada benim yüz elli gram tereyağım ama birazı margarin birazı tereyağı karışık. İkisinden de azar azar olduğu için ben karıştırdım. Ama siz isterseniz sadece margarin ya da sadece tereyağı kullanabilirsiniz. Bunu ocağa alacağım. Güzelce ısıtacağım. Ardından içerisine iki yüz gram bitter çikolatamı ekleyip onu sıcak yere eriteceğim. Tereyağım orada eriye dursun. Biz de geri kalan işlemlerimizi yapalım. Burada üç tane yumurtam var. Bu üç tane yumurtamı şimdi kasemin içine kırıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şekerimi de ekliyorum. Ardından ikisini güzelce çırpacağım. Evet. Yumurtamı orada biraz çırptım. Birazdan tekrardan çırpmaya devam edeceğim. O arada tereyağım eridi. Şimdi içerisine iki yüz gram bitter çikolatamı bunları içine aktarıyorum. Karıştırıyorum ve erimesini sağlıyorum. Gördüğünüz gibi artık hiçbir şekilde içinde çikolata parçası kalmadı. Hepsi güzelce eridi. O bir kenarda soğusun. Evet, yumurtamı çırptım güzelce. İçerisine bir paket vanilyamı ekliyorum. Ve burada o ilk sıcaklığı çıkmış olan çikolatamı karışımın içine aktarıyorum. Ben tam bu aşamada bol kakaolu sevdiğim için şöyle bir yemek kaşığı dark kakaodan ekliyorum. Şimdi güzelce karıştıralım. Bu aşamadan sonra artık şöyle bir spatula ile devam edeceğim. Çırpıcımı kaldırıyorum. Ve son olarak içine beş yemek kaşığı unumu da koyuyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Dilerseniz içine fındık, ceviz, badem istediğinizi atabilirsiniz. Ve hamurum artık hazır. Dikdörtgen bir borcamın içine yağlı kağıt sereceğim. Borcamın içine yağlı kağıdımı koydum. Artık brownie'mi yağlı kağıdın içine döküyorum.
Bu tür yaptığınız keklerde şöyle bir, birkaç defa yere vurursanız eğer kekiniz ya da işte brownie'niz neyse daha güzel yayılır. Her tarafı eşit pişer. Şimdi bunu yüz altmış beş derecede altlı üstlü şekilde yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar pişireceğim. Fırından çıktı ve şu görüntüye bakar mısınız? Nasıl güzel gözüküyor. İnanılmaz güzel gözüküyor. Umarım içi de güzeldir. O ilk sıcaklığı çıktı yani ortası böyle kabarıktı çatlayan kısmı. O soğudukça içine çöktü ve kabartma tozu koymadığımız halde oldu. Yağlı kağıdından çıkardım. Şimdi bunu dilimleyeceğim. Şimdi bir içine bakalım. Şu içine bakar mısınız? Nasıl güzel gözüküyor. Tam bir brownie gerçekten. Tabağıma alayım. Şöyle üzerine de bir tane koyalım. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel, tam kıvamında. Memnun kalacağınıza eminim. Şöyle içini iyice size göstermek için. Bugünlük de benden bu kadar. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.